Ya bu Bahar'ın kardeşi var ya, büyük olay yaratmış, duydun değil mi?
Ha Efsun yapar öyle.
Akşam geliyorsunuz değil mi?
Geliyorum geliyorum ben.
Yani size böyle şahane bir sofra hazırlayacağım. Ondan sonra uygun bir zamanda da kaçacağım. Artık sen de açılırsın herhalde.
Yok ben zaten karar verdim, konuşacağım, öyle açılacağım. İçimde ne varsa söyleyeceğim artık. Ne o öyle çocuk gibi.
<laughs> Benim evi hatırlıyorsun değil mi?
Şimdi modadaydı.
Evet, Karanfil Sokak No 23, tamam mı?
Ha şeyin orada. Anladım ben. <laughs> Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hoş geldin.
Merhaba. Ayakkabıları çıkarmıyor muyuz?
Yok yok, geçelim.
Onur, sen de mi buradaydın?
Ne haber?
Hadi buyurun sofraya.
Hani ders çalışacaktık? Yani benim çok vaktim yok çünkü.
Çalışacağız. Önce bir şeyler yiyelim. Hadi.
Sen bugün yine kor olmuşsun Ateş. Gözlerinde felfecir okunuyor. Özel bir sebebi var mı?
İşte sebebi arıyor. Ne var Efsun?
Selam Ateş. Rahatsız ettim. Kusura bakma. Şey diye aradım ben seni. Ya biliyorum yine saçma sapan gelecek sana ama... Bahar nerede biliyor musun? Bilmiyorsun tabii.
Efsun ne söyleyeceksen söyle.
Tamam. Yani ne olursa olsun hani ikinize de saygı duyuyorum ben, o yüzden şey yaptım. Bahar Onur'la birlikte Tülay'ın evinde yani. Bilmiyorum ne yapıyorlar ama biraz tuhaf geldi bana.
Ya, oyun oynamayı bıraksana artık. Hem Bahar'a iftira atmaktan vazgeç.
Yok canım yani oyun falan oynadığım yok. Olan bu. Ben sana gerçeği söylüyorum ama tabii ki sen bana inanmayacaksın yani.
Peki sen bunları bana niye anlatıyorsun Efsun?
Ne bileyim, bilmek istersin diye düşündüm. Bilmek senin hakkın sonuçta. Hatta belki gitmek istersin diye ben sana bir adresi de vereyim istersen.
İyi misin Ateş?
İyiyim, iyiyim.
Telefonda duydukların canını sıkmış gibi.
Biraz. Ama önemli değil. Yarın yoğun bir gün olacak. Eve gidip dinlenmek istiyorum.
Tabii, sen nasıl istersen.
Size afiyet olsun.
Sağ ol.
İçmek istemediğin emin misin Bahar'cığım?
Eminim, teşekkürler. İyiyim ben böyle.
Ay ben bu Firuza'nın yemeğini unuttum ya.
Firuze?
Bizim komşunun kedisi. Paşam Bodrum'a gitti, kediyi bana sattı. Neyse ben şunun bir mamasını vereyim, bir iki de seveyim, geleyim tamam mı? Siz oturun. Geliyorum şimdi.
Hayvan sevgisi.
Bahar nerede biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Onur'la birlikte Tülay'ın evinde yani. Bilmiyorum ne yapıyorlar ama olan bu. Ben sana gerçeği söylüyorum ama tabii ki sen bana inanmayacaksın yani.
Tülay da nerede kaldı? Şu notlara baksak iyiydi.
Ya derse başlamadan önce ben sana bir şey söylemek istiyordum aslında. Biliyorsun ya çocukken ben sana aşıktım. Evet. Seni okulda tekrar görünce ne bileyim böyle bir garip oldum. Ne bileyim, o zamanki hallerimiz falan aklıma geldi. O çocukken oynadığımız zamanlar gibi. Ne bileyim işte ya.
Tülay geldi herhalde.
Tamam. Ben bakarım.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Rahatsız etmiyorum umarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.